Gaziantep'ten hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fazla fazla yapıp derin dondurucuya atabileceğiniz pamuk gibi yumuşacık bazlama tarifiyle geldim. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden tarifin yapım aşamasına geçiyorum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bismillah deyip hamuru hazırlamaya başlıyorum. Öncelikle yoğurma kasesinin içerisine iki su bardağı ayran ekliyorum. Gerçekten ayran bazlamamıza ayrı bir lezzet veriyor. Sizler isterseniz ayran yerine süt ya da su da kullanabilirsiniz. Daha sonra içerisine bir çay kaşığı maya ve yarım çay bardağı zeytinyağını ekliyorum. Ve şöyle eklediğim malzemeleri güzel bir şekilde karıştırıyorum. Ve daha sonra içerisine biraz un ekliyorum ve eklediğim un üzerine bir tatlı kaşığı tuz da ekleyip hamuru yoğurmaya başlıyorum. Hamurun içerisine eklediğimiz zeytinyağı gerçekten bazlamamızı pamuk gibi yumuşacık yapıyor. İsterseniz zeytinyağı yerine sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Eğer ki hamurunuzu tam buğday unuyla yaparsanız yağ eklemenize gerek yok. Zaten tam buğday unuyla yapılan ekmekler yumuşak oluyor. Ama marketten alınan unlarla yaptığımız bazlamaları eğer ki hamurunu yağsız yaparsanız gerçekten çok sert oluyor. Hamurun kıvamı ele yapışmayan ama oldukça yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Ben toplamda iki yüz elli mililitrelik bardak ile beş su bardağı un kullandım. Ama her zaman söylediğim gibi unun markasına göre, kalitesine göre değişiklik gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde ekleyelim. Hamuru biraz toparladıktan sonra bardağın dibinde kalan zeytinyağını da döküp tekrar yaklaşık şöyle bir iki dakika kadar yoğuruyorum. Şöyle güzel özlü bir hamur yoğurduktan sonra üzerine bir kapak kapatıp daha kolay açılması için otuz dakika dinlendiriyorum. Yaklaşık otuz dakika dinlendirdiğim hamur istediğim kıvama geldi ve öncelikle yoğurma kasesinin içerisine şöyle biraz havasını aldıktan sonra masanın üzerine alıyorum. Hamurun kıvamı çok yumuşak olduğu için biraz un serpip küçük küçük parçalara bölüyorum. Dediğim gibi hamur çok yumuşak olduğu için parçalara bölerken ya da bezeleri yuvarlarken elinize yapışmalar olabilir. Çok az un serperek bezelerinizi yapabilirsiniz. Ben bazlamaları gözleme sacımın üzerinde pişireceğim için bezelerin büyüklüğünü ona göre ayarlıyorum. Sizler de hangi tavanın içerisinde pişirecekseniz ona göre bezelerinizin büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz.
Bu hazırladığım hamurdan on yedi eşit beze yaptım. Dediğim gibi sizler de hangi tavanın içerisinde yapacaksanız bezelerinizin sayısını ona göre çoğaltıp azaltabilirsiniz. Bezelerin tamamını yaptıktan sonra una batırıp bir tepsinin içerisine diziyorum ve daha kolay açılması için ve üzeri kabuklanmaması için bir poşet kapatıp beş dakika dinlendiriyorum. Ben bezeleri yaptıktan sonra beş dakika dinlendirdim. Sizler daha kolay açılmasını istiyorsanız on dakika ya da yirmi dakika dinlendirip daha rahat açabilirsiniz. Yaklaşık beş dakika dinlendirdim. Bezelerden bir tanesini alıyorum ve un ve oklava yardımıyla açıyorum. Ben açarken oklava kullandım. Sizler isterseniz merdane ile de rahatlıkla açabilirsiniz. Hazırladığımız hamurun kıvamı hem yumuşak hem de çok güzel olduğu için hiç yormadan saniyeler içerisinde açılıyor. Hamuru açarken dediğim gibi tavanızın büyüklüğüne göre açmanız işinizi kolaylaştırır. Birinci bezeyi açtıktan sonra yedek oklavama sarıp kaldırıyorum ve daha sonra diğer bezeyi açıyorum. Eğer sizin yedek oklavanız yok ise açtıktan sonra isterseniz tezgahın üzerine serin, isterseniz de temiz bir bezin üzerine serip daha sonra pişirebilirsiniz. Eğer ki hızlı açıyorsanız bir yandan açıp bir yandan da pişirebilirsiniz. Gerçekten bu şekilde de çok kolay oluyor. Daha önceden kanalımda paylaştığım birçok ekmek tarifi var ve birçok baklava ve birçok börek, ana yemek tarifi var. İsterseniz kanalımı inceleyip diğer tariflerimi de izleyebilirsiniz. üç tane bezeyi açtım ve gözleme sacı ısındıktan sonra açtığım hamurlardan bir tanesini seriyorum. Bazlamaları pişirirken bir tarafının pişmesini beklemeden çevire çevire ters düz ederek kızarana kadar pişiriyorum. Bazlamaları pişirirken sacın üzerinde olur, tavanın üzerinde olur. Kesinlikle çok fazla kurutmadan dediğim gibi çevire çevire yumuşak bir şekilde pişirelim ve pişen ekmeği mutlaka bir bezin ya da havlunun içerisine saralım ki kuruma yapmasın. Sizler bazlamayı pişirdiğimi izlerken ben de sizlere burada küçük bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu tam da buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Kanalımın büyümesi, güzel bir yerlere gelmesi için destekleriniz benim için gerçekten çok önemli ve çok kıymetli. Bunun için şimdiden hepinize tek tek ayrı ayrı çok teşekkür ederim.
Evet, ben de bu arada bütün bazlamaları pişirdim ve dediğim gibi kurumaması için bir havlunun üzerine sarmıştım. Ve artık dondurucuya kaldırmak için paketleme işlemine geçiyorum. Bazlamaları paketlerken elimizden geldiği kadar hızlı olalım ki kuruma yapmasın. Aksi takdirde çıkardığımız zaman dürüm yapmakta biraz zorlanabilirsiniz eğer ki kurur ise. Bazlamaları çok sıkı olmayacak bir şekilde rulo yapıyorum ve yaptığım ruloları buzdolabı poşetine koyup sıkı bir şekilde bağlayıp dondurucuya kaldırıyorum. Bazlamaları bu şekilde dondurucuya kaldırdıktan sonra tüketeceğiniz zaman istediğiniz kadarını çekip çıkartabilirsiniz ve kalanını da tekrar dondurucuya kaldırabilirsiniz. Bazlamaları bu şekilde hazırlayıp dondurucuya kaldırdıktan sonra istediğiniz zaman çıkartıp kahvaltıda isterseniz peynir ve tereyağıyla sıkmaç yapın yiyin. İsterseniz de kızartmaların ya da kebapların yanında afiyetle tüketebilirsiniz. Kanalımda daha önceden paylaştığım ve sizlerden büyük ilgi gören taze yaş yufka videosunun tarifinde bu videonun altına linkini ekleyeceğim. İsterseniz izleyebilirsiniz. Videolarımda tarifleri elimden geldiği kadar detaylı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Ama olur ki aklınıza takılan sorular olursa bana yorumlarda belirtin lütfen. İnanın gördüğüm anda dönüş yapıyorum. Ve beni hangi şehirden izlediğinizi ve takip ettiğinizi videonun altına belirtirseniz inanın beni çok mutlu edersiniz. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.